İşte bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Speaker Teacher'a devam ediyoruz. Arkadaşlar nasıl geçeceğimi öğrendim ben. Onun için şimdi böyle biraz kısa olacak. Onun için ben arkadaşlar böyle yapıyorum. Siz bekleyin. Geldim arkadaşlar. Şimdi nasıl geçeceğimizi öğrendim. Şuraya git, şuraya git, şuraya. Şuraya git. Şunu al. Dur şunu al. Bir dakika. Dostum sen bir durur musun? Bir dakika. Burada bir yerde bir şey vardı. Aha şura mıydı neydi? Bak burada bir şey oluyordu. Bak. Bunu çalıştırdık arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bakın. Videodan gördüm arkadaşlar. Ve bakın. Burayı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu animasyon var. Tamam şunu geri al alalım. Ne ne ne? Ha, dur. Beni niye donduruyorsun sen ya? Bir dondurma. Senin. Beni bırak bir sen. Beni bırak. Beni bırak. Ya beni bırak bırak. Arkadaşlar kaç kere dondurdu beni ya? Ha, bas şuna bas işte bas. Senin laflarını anlamayacağım mı galiba? Senin laflarını anlamayacağım mı? Şuna bas. Şuna bas. Lan oğlum bassana şuna bas. Aktive edildi. Evet arkadaşlar aktive edildi. Şunu al. Evet arkadaşlar. Dondurulduk. Oğlum beni bıraksana ya. Oğlum beni bırak.
Yatak odasına niye koymadın?
Aha. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Şuraya takalım. Evet. Tak, bunu taktık. Arkadaşlar. Aa, altı nasıl geçecek? Ne oluyor hey? Ne oluyor birader? Oğlum niye çok ses çıkıyor? Bir alarm falan oldu. Şunu alalım arkadaşlar. İnelim. Buradan nasıl çıkacağız? Alalım şunu arkadaşlar. Aha. Hemencecik geldik, buraya ışınlanabiliyor muyuz? Yok. Şeye gitmemiz lazım. Şuraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Şura galiba. Da. Ben yalnız buradan nasıl geçeceğim? Onu merak ediyorum.
Ne demek çalışıyorsun oğlum? Yalnız ben buradan bu bu ne işe yarıyor? Hocam. Dur, buraya doğru geliyor he. Oğlum ses falan geliyor arkadaşlar. Burayı nasıl geçeceğim? Ne ne ne? Depo mu doldu? Şu mavi kartı at, at, at. Atalım. Kırmızı kartı alalım arkadaşlar. Kırmızı kartı aldık. Ama ee, buradan nasıl çıkacağım? Dur, bu düğme ne? Şimdi buraya geri mi basacağım? Ben. Beni dur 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 inme, dur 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 şöyle. Oğlum bas şuna, geri bas. Geri bindir beni. Ya dur. Olmuyor abicim ya. Alta in. Ya da bu yeri nasıl? Dur. Şuna bassana. Bakın. Bastım bastım. Yes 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 bastım. Aç aç aç. Atma atma, açacaksın. Aç şunu. Burada değilsin değil mi dostum? Tamam. Şunu al. Buraya koy. Evet. Evet. Koy bunu. Evet. Evet al. Kırmızı kart mıydı buraya lazım? Evet. Bunu da arkadaşlar yapıyoruz. Koy bunu da. Ne ne ne? Oğlum peşimde ya. Neredesin? Oğlum nereden geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Dur dur. Allah! Kaç kaç kaç. Kaç şuradan. Yalnız oraya tekrardan mı gideceğim? Sen git. Sen git ya. Ne oldu da nerede de? Oğlum nerede bu düşman? La beni mi gördü de? Sen git ya. Sen git.
Aha. Arkadaşlar. Ve geçtik. Geçtik arkadaşlar. İkinci bölümüne geçiyoruz. Yeah. Aman. Üçüncü bölümüne geçiyoruz. Yes. Yes. Durun bakalım arkadaşlar. Bir reklam kısaysa böyle dursun. Yok değilmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle sinemaya gösterecekler. Evet. Sinemaya bakalım. Sandığı aç. Sandığı mı açayım, niye? Bu ne? Allah! Şurada. Siz bakmayın arkadaşlar. Çok kötü bir şey burası. Çok kötü bir şey. Küçükler bakmasın. Doğru. Neyi alayım? Ne ne? Dur dur. Dur bir dakika oğlum, açsana şurayı. Aç. Oğlum tamam. Birader. Tamam tamam. Şimdi ben bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Sırt çantasına da koyabiliyorum arkadaşlar. Yalnız bu ne? Şunu buraya al. Vanayı buraya al. Şunu şuraya koy. Pili şuraya koy. Kırmızı kartı buraya koy. Tamam. Bu ne birader? Bu ne oğlum? Ne oluyor hey? Bir dakika, bir dakika, ne oluyor hey? Bir dakika. Ne oluyor birader? Oyun ücretsiz olduğu için reklam mı gösteriyoruz? Ne oldu lan siz? Ne ne ne? Oğlum çıksana şuradan. Arkadaşlar gelmişim de bir anda orada şey oldu arkadaşlar, yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Oradan bir anda başka yere şey oldum arkadaşlar. Başka yere ışın, ışınlandım arkadaşlar. Tamam zaten gelmişim. Sinemaya atla. Tamam tamam. Benim burayı yapmamış mıydım? Evet yapmıştık. Tamam. Yalnız bu ne abicim? Tabletimiz var. Ama bu ne? Bu niye kilitli? Ve ben nereden çıkacağım? Buna mı basıyoruz? Neredeyim birader ben ya? Nereye düştüm oğlum?
Allah, bu ne lan? Ben bu komşuyu nasıl atlatacağım bilmiyorum ki. Bir dakika lan. Açık. Tam da arkamdaymış. Tam da arkamdaymış bak. Tam da arkamdaymış arkadaşlar. Bırak bırak, beni görmesin. Beni görmesin. Şuradan çık. Bu nereye açıyor birader? Oğlum geldiğimiz yere gene mi geldik? Aa, ana geldiğimiz yere gene geldik arkadaşlar. Kaç tane var burada ya? Şunu al şunu. Oğlum alsana şunu. Birader zaten yenileyebiliyorum. Dur. beş saniye mi? Lan nereden gidecektim onu unuttum. Sen dur sen dur. Birader ben nereden gidecektim? Dur dur. Ben nereden gidecektim o yere ya? Unuttum iyi mi? Dur dur dur. Aha bura mıydı? Evet evet. Buradan gidiyoruz. Arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Öyle bakalım, bakınalım bir. Vay vay vay. Demek neler çeviriyorsun? O ne lan? Şu ne birader? Dur dur dur. Yapma öyle bir şey. Yapmazsın değil mi sen? Öyle bir şey. Aha şelale. Abicim buralar ne böyle ya? Şelaleden niye böyle ses çıkıyor anlamadım arkadaşlar. Bakınalım biraz. Oğlum tamam sus sus, sus işte ya. Ne ne ne? Allah'ım ya, bu beni donduruyormuş bak. Gel ben seni donduruyorum, gel gel. Allah Allah Allah, kaç kaç kaç. Kaç buradan kaç. Kaç. Hey dostum, burada biri yok değil mi? Oha, burada ne var arkadaşlar? Şelale. Gene şelale. Allah'ım buradan bir şey çıkmaz mı ya? Bir dakika, şu ne abicim? Allah beni ne yapmasın emin. Ne yaptık biz? Dur, o bari çantamda var mı?
Ne yaptım ben? Abi dur, bu mu işe yarıyor ki ya? Sırt çantası. Bu mu işe yarıyor birader? Yok, olmuyor. Arkadaşlar ikinci bölümüne geri geçmem lazım. Çünkü çok manyakça bir şey yaptım. Bak geliyorlar ya. Abicim beni bırakır mısınız? Şöyle kaçtım arkadaşlar. Şimdi benim o bölüme geri gitmem lazım. Niye mi? Çok çılgınca bir şey yaptım. Ana! Ne ne ne? Ya şunu çıkart, gözünü seveyim. At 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 bunu. At. At at. At bunu. Şunu al. Şunu al. Kaç. Şunu al, kaç. Şuradaki bölüme geri git. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Tekrardan. Evet. Müzik biraz çılgınca. Nereden gitmiştim ben oraya? Hey. Birader. Ha, şuradan gitmiştim değil mi? Bak bak şurada bak. Tamam, şuradan kaç. Şuradan kaç. Şuradan kaç. Şuradan kaç. Şuradan kaç. Ha, üst kata çıkacağız arkadaşlar. Ne olacak anlamıyorum şu anda. Çıkalım buraya gidelim arkadaşlar. Şöyle şunu yapalım. Allah beni kahretmesin. Yandım ya. Dur. Dakika kaç olmuş? Hı? Arkadaşlar şu dakikadan sonra ben giderim artık. Dur dur arkadaşlar, şuraya da yapalım, öyle gideyim ya. Şuraya, şurayı da yapayım dur. Şurayı da yapayım gideyim. Şurayı da yapayım gideyim. Dur dostum. Şura. Şurayı halletmem lazım benim. Şurayı halletmemiz lazım arkadaşlar. Nereydi oraya? Allah! Neredeydi oraya? Aha bura. Bura. Tam bura. Kes bunu. Tamam, ne değişti yani şimdi? Oraya atlayabiliyor muyum? Hop! Aa, az, az kalmıştı, dur. Dur dur düştüm ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu, bugünlük bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Görüşürüz.